Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Do The Thief Wars oynayacağız. Şimdilik başlayalım oyunuma. Şimdi Rick'le oynayalım. Arkadaşlar herkes bu şey e, part biri de şey e, arkadaşımla e, çekmiştik. O yüzden şey part ikisini çekiyorum. Şimdilik part iki başlıyor. Do The Thief Wars Part ikisi başlıyor. O yüzden bu mesajlar şey, e, benim dikkatimi dağıtıyor arkadaşlar oyunda. Evet arkadaşlar. Bura benim evim. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı, açmayı unutmayın. Abone olun olanı, like atanı, yorum yapanı iPhone on dört Pro Max verilecek. Hem de benim arkadaşımın adı, kankamın adı, şu, e, kanalı adı Kayra Batın Aydın. Hem de büyük harfle bir kere ayrı yazacaksınız. Bir kere ayrı. Bakın arkadaşlar şuradaki şey üçüncü karakteri bir baltası var. Bu da bu gerçek arkadaşlar. Şunu bu arabayı durduralım. Şurada dursun. Bakın. Bakın şurada bir balta var. Gördüğünüz gibi bu üçüncü karakterin baltası. Hem de çok büyük ya. Şimdilik gidelim. Eğer arkadaşlar şey, iPhone on dört Pro Max istiyor, çok istiyorsunuz, istiyorsanız şey, kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. E, kanalıma abone olun. Yorum yapın ve e, like atın. Şimdilik bir yere geldik. Bakın üçüncü karakteri e, yer. Bakın görüyor musunuz? Şurada üçüncü karakter. O part birincide şey kankamla çekmiştik. Arkadaşlar şurada gördü, gördüğünüz bir araba görüyor musunuz? Şurada bir mister Bean'in arabaları var. mister Bean arabası.
Durun arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdilik arkadaşlar şu mister Bean'i arabanıza gördünüz. Şimdi üçüncü karakterinizi yüzünüzü gösteriyor. Ama çok ama çok ama çok bak ama şey ya boş ver ya. Ama çok şaşıracaksın. Bakın üçüncü karakter burada. Sadece arkadaşlar sadece bir şey yapmıyor. Sadece uzaklara bakıyor ama elinde baltası var. O, o da bir şey yapmıyor. Bakın şu anda bir yerlere bakıyor. Bakın şurada bir kod var. Ben bunu zaten biliyorum. Şimdi söyleyeyim. Şimdi ant du des. Evet, chat aktivite oldu. Sonra da yaptı desten sonra şey var. Ee, bir hile. Asayla değil. Mon Gravity. Chat aktivite oldu. Bakın arkadaşlar zıplıyorsunuz hep. Böyle şey ay gelmiş gibi zıplıyorsunuz, geç atlıyorsunuz. Ya bir ya. Şu mobizen buraya geçer miyiz? Ya da boş ver ya. Buraya. Arkadaşlar şu dondurma adamları donduruyor. İşte böyle eh, siz de seviniyorsunuz. Bu Rick karakteri eh, ben çok seviyorum ama Jake olan da hiç sevmiyorum. O çünkü ağır çekim var ama dondurmada şey e, o da çok iyi. Şimdilik arkadaşlar kankamın gösterdiği bir polis istasyonunun kodunu göstermişti ama gene göstereceğiz. Şimdi gidelim bir araba çalalım. Bugatti, Bugatti Chiron. En sevdiğim arabalardan biri Bugatti Chiron ama Mercedes daha iyi. Ne yapıyor ben sevmedim. Bakın arkadaşlar dev oluyor insanlar. Ama sesini çıkarttıkları. Bakın ses çıkartıyor. Çok garip bir şey. Bakın arkadaşlar civciv arabası. Civciv arabasını ne yapacağım? Gitsin ya.
Ya bana ne? Ya ya niye arabamı vurdu lan? Ya arabamı satmak istemiyordum ben. Arabamı satmak istemiyorum. Bu ne ya, adam böyle duruyor ya? Ya bu ne uçuyor ya? Ya şey e, Minecraft diye yazdık ya. Öylesine öylesi şey e, bunun yüzünde vuruyor işte. Gene gösterelim arkadaşlar onun kodu polis istasyonundaki arkadaşlar patlatalım mı? Ya da müzik bombasıyla aldım. Şimdi bombalayayım. Ya bu bombalanmadı. Bu da bombalandı. Bombalandı. Uçu uçtu gidiyor. İlk bin. Bin yani polis sizden rahat bırakıyor. Gene göstereyim mi arkadaşlar? Göstereyim yani ya. Bakın şurada bir kod var. Ama arkadaşlar bu çok zor. Harfleri desenle kullanıyorsunuz. Bakalım bize desen var mı? Buraya bu küçük bir küçük neymiş? Kapıyı mesela Emojiden olmuyor. Yapma ya. Ay ya yapma. Arkadaşlar bizde desen yokmuş. O yüzden yapalım. Şimdi bir day yapacağız. Day demek yani sabah. İşte bakalım sabah yaptım. Arabamızı alalım. Bu arabanın adını bilmiyorum. Polis arabamı. Bunu durdursak olur.
Ya polis arabasını binsek mi? Popo kar. Arkadaşlar burada popo kar dedi. Popo araba. Ya ben polis arabanı ne yapayım ya? Ben polis miyim? Allah Allah. Neyse dalga geçmeyelim. Bakın arkadaşlar hapishaneden çıktığımız yer. Rick'i kurtardığımız yer burasıydı. Bakın. Ama şuradaki bir adam varmış. Bakın. Yok şey, bakın Rick'i buradan kurtardık. Ana yanlışlıkla bomba attı. Ne deprem oldu. Bakın. Şu adam burada kaldı. Hep burada bekliyor. O şu bombayı atsak ölür mü? Ölmedi. Karakter ölmüyormuş. Sonsuza kadar ölmez ki. Ya yapma ya. Ya şu polis istasyonunda patlat. E, bu patlamıyor polis istasyonu ya. Arkadaşlar çok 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 şey, e, güzel gibi bir şey göstereceğim. Helikoptere bineceğiz. Helikoptere. Helikoptere biniyorum. Aha, helikoptere gittim. Çaldım helikopteri. Ne oldu ya? Bu ateş etme şey yapmıyor ya. Lan! Kendime attım. Kendime attım ya. Kendime yere atıyorum ya. Dream on, dream on, dream on. Çok komik. Denize atladığın zaman da Dream On oluyor. Denizde yürüyorum. Cumburlop. Abi ya. Çok saçma gibi şeyler. Arkadaşlar bakın burada bir canavar araba var. Ama bu iki bin on sekizde yapıl yapılmış bu oyun. Burada araba canavarı var. O yüzden bineceğim. Abi bunlar sıkışmışlar ya.
Para dağıtayım mı? Abi. Suri, Suri. Suriye. Suri demek Suriye demek. Bomba atalım. Bakın vodka içiyor. Vodka kötü gibi bir şey. Alkol içiyor ya da vodka. Nasıl ne derler bilmiyorum. Lan bu, bu ne için mi yürüyüş lan? Sarhoş sarhoş. Ne için mi yürüyüş? Sarhoş sarhoş. Ha? Gidip ad adamı öldüreceğim. He, insanlara vodka e, satıyor. İnsanları e, şey, e, zehirletmeye çalışıyor. Tersi lan. Hayırdır la? Sen insanlara vodka nasıl satarsın la? Ha? Gel lan. Manyak. Gel lan buraya. Nereye gitti lan? Şimdi durdular mı da? Öl lan. Biz vodka satıcı. Vodkaları satıyor. Sarhoş sarhoş yapıyor insanlar. Ana polis geldi. Ben birini öldürmedim. Bu, bu başka birilerine öldürme şeyleri oluyor. Abi ya çok kasıyor. Şimdi donduralım da. Ölsün. Eşyat. Ben eşyat atmıştım. En sevdiğim silahlardan biri arkadaşlar. Nereden geçelim. Bakın en sevdiğim silah bu. O yüzden bunları tek atıyor. Ama bazuka olan da çok tek atıyor. O da ben o ikileri seviyorum. Ve bomba patlatıcı. Ya arkadaşlar, polislerden kaçı kaçan polislerden kaçıp geliyorum. Evet arkadaşlar, polislerden kaçtım ama kendime patlattım. Abi ya. Arkadaşlar bir tane bir Jack'in bir evi varmış. Orayı ben yerini biliyorum. Arkadaşlar bu iki bin iki bin dedim. iki bin yirmi üç diyecektim. Ben kendime patlattım. Ya abi ya. Bu insanları patlatıyor. Psikolojiyi bozulturuyor. Arkadaşlar bu iki bin yirmi üç gerçek yapmış. Yani normal olan. Bakın şurada bir zombilerin, şurada bir laboratuvar var. İnsanları zombi yapıyor. Orada bir tuşa basıyorsunuz, zombiler geliyor.
Arkadaşlar şurada bir mister Bean'in arabaları vardı. Onu göstereceğim. Ama nerede ya bu? Arkadaşlar şurada bir şey, bir araba varmış. Böyle bir şey, başka bir araba. Bakın şurada bir araba var. Ama patlatmayalım ya. Bakın. Böyle bir araba. Yapalım ya. Boş beleş bir araba. Böyle şimdi. Şimdi arkadaşlar mister Bean'in arabalarını gösterelim. Şimdi de yapalım. Çıtak gibi. Şu ev, ev yapalım. Ev. Bakın arkadaşlar şurada bir mister Bean'in arabaları var. Ama şu bu başka bir. Bu V H'ler. Bu V H'ler arabası. Bu eskiden yapılmış. Hiç sevmediğim bir araba. Kalk gitsin. Bakın şurada bir mister Bean'in arabası var. Ama bu baş aşağı. Bakın. Çok kötü olduğu için ben bunu kullanmayacağım. Bombalayalım. Patlasın. Patlamadı. Patla. Patla. Ha, patladı. Hadi gitsin. Bekle ya. İnsanları önce gider sonra da araba çarpmaz. <laughs> Komik bir şey söyledim. Yani bir arabalar alalım ya. Oyun motoru severim. Ee, bir bu ana! D V M. Yeni D V M. Ama B M W de var. Diğerisi de D V M. Ama D V M'ler Bugatti'lere benziyor ama tipi olarak. Telefonun adı İdude. İdude diye bir şey var. İdude nedir? Bakın şurada bir araba var. D V M. D V M'yi çıkarttık. Yeni D V M. Woohoo! Şurada uçurumda atlasaydık daha iyi olurdu ya. Ama arkadaşlar şurada bir, bir yer varmış. Bir yer varmış. Orası gizli bir yer. Ama küçük arabayla gidiyorsunuz. Küçük arabayla gidemezsiniz. Çıkın, gidemezsiniz içeriye. Hadi göstereceğim. Şunu atalım. Burası mıydı ya? Ana! Araba yaptım yanlışlıkla. Ha, arabanın kapısı koptu.
Dur. Durduracağım. Ha, bu durmadı. Bakın. Bakın T V. Bakın gördüğünüz gibi burası. Burası gizli bir yer. Burada paraları alıyorsunuz. Yani paraları gizli bir yerlere götürüyor. Ama dağdaki de paralar var. Oraya çıkmayacağım. Çok güzel bir oyun ya. Yani bunun part birincisini de çektim. Buna bombalayak ya. Abi ben niye bombaladım? Araba uçtu ya. Gene patlatalım. E, araba uçtu. Şu arabalarda en sevdiğim araba D V M ve de B M W. Ama Bugatti'leri e, e, çok benziyor. Dur ya. Ben bir de Jack diyecektim. Öldüm. Bunun part üçüncüsünü de çekeceğim. Yarın. Ama abone olursanız yok, yok, yok. Part üçüncüsünü de çekeceğim ama şey e, video o part biri çok part biri izlerseniz video part üçüncüsünü de çekeceğim. Abi bu araba durmuş. Neyse yardım edeyim. Klasik sedan. Klasikler çok güzel bir şey. Rahat gitsin. Sen dur. Gitti ya. Nereye gitti? Bu başka bir yere gidiyor. Bu dağa gidiyor. Komik montaj. Komik montaja girdik. Lan! Şu arabayı durdurak da. Ben bu arabaya çalayım. Arabam Dacia S. Ben kendimi aşağı atıyorum. Kaç dakika olmuş ya bu? O yüzden, o yüzden de. Bu nereye gitti lan? Hah. İki dakika oldu. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun. Like atma tuşuna basın ve e, yorum yapın ve izle ve e, bir sürü izleyin. Hadi hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın.